Herkese merhaba arkadaşlar Star Şey kanalına hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim. Sizleri yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Abdavruz daha iyi bir yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için bir, bir araya topladım başarılı oyuncu hatta olsun, yeni görüntülerini sizlerle paylaşmaktayım. Kanalımı izlemede kalın. Şimdilik zamanda bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.